Herkese merhaba arkadaşlar. Anksiyeteyi azaltmanın 10 yolu hakkında bilgiler paylaşacağım sizlerle. Hiç öyle anksiyete nedir, belirtileri nelerdir gibi konulara girmeden direkt anksiyeteyi azaltmak için neler yapabiliriz? Bu konuya odaklanacağım. Hadi başlayalım. Spor yapın. Araştırmalar da gösteriyor ki spor yapmak kişide var olan kaygılı durumun azalmasına sebep olmaktadır. Yani kaygının normal seviyede yaşanmasına sebep olmaktadır. Her gün düzenli egzersiz yapmak bu anlamda çok önemlidir. Elbette diğer spor alanlarında yapılacak etkinlikler de önemlidir. Spor yapmak derken kastettiğimiz şey tahmin edersiniz ki amatör spordur. Yoksa tıpkı profesyonel sporcu disiplinindeki bir kas yorgunluğu ve vücut yorgunluğu arzu ettiğimiz bir durum değildir. Fakat hali hazırda profesyonel olarak ilgilendiğiniz bir spor varsa ve bunu yapmaktan keyif alıyorsanız elbette ki bu sporu yapmaya devam edebilirsiniz. Ayrıca yapmış olduğunuz spor branşının ilgili uzmanından da destek almanızı öneririm. Aksi durumda sakatlıklarla karşılaşabiliriz arkadaşlar. Bu konuda bir uzmandan yardım alalım. Nefes egzersizleri yapın. Nefes egzersizleri belki de en fazla ihmal edilen konudur diyebiliriz. Çünkü pek çok kişi için son derece basit görülmektedir. Oysa ki nefes egzersizleri bedendeki gerginliği çok hızlı bir şekilde gevşemeye çevirmekte ve zihnen de rahatlamaya sebep olmaktadır. Ayrıca nefes egzersizlerinin yanında dereceli kas gevşeme egzersizleri de sizi inanılmaz derecede rahatlatacaktır. Açık havaya çıkın. Günümüzde pek çok kişi artık köyüne ev yaptırıyor. Bütün sene boyunca bir haftalığına bile gelse de köy hayatı insanlara iyi geliyor. Doğayla iç içe olmak bizleri sakinleştirmekte, kan basıncı, kalp atış hızı, kas gerginliği, nefes temizliği gibi etkileriyle adeta tedavi edici bir etki oluşturmaktadır. Ayrıca doğa ile iç içe olmak stres hormonlarının salınımını da azaltmakta ve bizi daha rahatlamış bir hale sokmaktadır. Odamızdaki bir bitkinin bile kendimizi iyi hissettirdiğini göz önünde bulundurursak doğaya, açık havaya çıkmanın etki gücünü siz hayal edin. Bırakın üstünüz başınız kir içinde kalsın, bahçe işleriyle uğraşın veya açık havada başka işlerle uğraşın. Bu durum hem zihninizin boşalmasına yani rahatlamanıza hem de endişelerinizi azaltıcı kimyasalların vücudunuz tarafından salgılanmasına yol açar. Tabii şehir hayatında doğaya çıkmak, açık havaya çıkmakla ilgili problemler yaşayanlar için Belediyelerin hobi bahçelerini öneriyorum. Cinsel hayatınızdan ödün vermeyin. Muhtemelen anksiyete sorunu yaşayan bir kişi için cinsel ilişki de çok da öyle ilgi çekici gelmeyecektir. Fakat bilinmelidir ki cinsel ilişki vücuttaki stres tepkisini düşürdüğü gibi aynı zamanda kaygılarımızdan da uzaklaşmamıza ve daha mutlu olmamıza sebep olmaktadır. Ayrıca yaşamış olduğunuz anksiyete sebebiyle evliliğinizin de olumsuz etkilenmesine izin vermemiş olursunuz. Bir günlük tutun. Günlük tutmanız size kaygınızla başa çıkmanız anlamında çok fayda sağlayacaktır. Günlük tuttukça sizi kaygılandıran, endişelendiren şeylerin neler olduğunu daha net kavrayacak ve bu konuda daha fazla içgörü sahibi olacaksınız. Bu durum da sizin kaygıyla başa çıkma stratejilerinizi artırmanıza sebep olacaktır. Sorunlar aile içinde mi yoksa iş veya arkadaş ilişkilerinden mi kaynaklanıyor? Bu konuda daha net bir fikir sahibi olmanıza neden olur. Yazmak aynı zamanda kişinin içindekileri dışarıya boşaltması anlamında da kişiye rahatlık sağlar. Tamamlayıcı tıptan faydalanın. Tamamlayıcı tıp dediğimizde çok geniş yelpazede bir değerlendirme söz konusudur. Kimileri akupunktur ve hipnoz konusunda yardım aramaktadır. Kimileri de aromaterapi ve fitoterapi gibi konularda yardım arayışı içerisinde olmaktadır. Başlı başına kişide kas gerginliğini giderip rahatlamayı sağladığı için hipnozu bir uygulayıcı olarak öneriyorum. Ayrıca çok alanım olmasa da akupunktur, fitoterapi ve aromaterapi gibi diğer tamamlayıcı tıp uygulamalarını da öneriyorum. Fakat bir uyarıda bulunmak istiyorum. Lütfen alanın uzmanlarından destek alın. Masaj yaptırın. Şüphesiz masaj yolu ile oluşacak olan kas gevşemesi sizi zihnen de rahatlatacaktır. Bir uyarı daha yapmak istiyorum. Masaj konusunda da lütfen uzmanlardan destek alın arkadaşlar. Eğitimi olmadığı halde bu işi meslek edinen ne yazık ki pek çok kişi bulunmaktadır. Uyku düzeniniz olsun. Arkadaşlar uykuyla ilgili detaylı bilgileri kanalımda bir yayında bulabilirsiniz. Uykusuzluk için Öneriler ismi yayınımı izlemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar uyku psikolojik sorun yaşayan pek çok kişi için çok büyük bir önemi olmasına rağmen ihmal edilen bir konu. Her gün aynı saatte yatmak ve aynı saatte kalkmak. Mümkün olduğunca 7 ile 9 saat aralığında uyumak anksiyete sorunu yaşayanlar için son derece önemlidir. Uyku sorunu nedeniyle uyku ilaçlarına başvurmak yerine tamamlayıcı tıp uygulamalarına başvurmanızı öneririm. Alkol tüketimine son verin.
Alkol kullanan kişiler genellikle birkaç kadeh içtiklerinde rahatladıkları yönünde bir düşünceye sahiptirler. Fakat bilinmelidir ki alkol kullanımında artış endişelerde de artışa sebep olmaktadır. Ayrıca alkol kullanımı nedeniyle anksiyetenin yanında ev ve iş yerinde de sorunlar artabilmektedir. Anksiyete sorunu yaşayanların mümkünse alkolü bırakmalarını ya da en az seviyede kullanmalarını öneriyorum. İçmeyin şu meredi. Öyle diyelim. İçmeyin. Hayatınızdaki öncelikleri listeleyin. Yapmanız gerekenleri listelemeniz, yani bir yapılacaklar listesi oluşturmanız ve bu doğrultuda işe koyulmanız da çok önemlidir. Bu sayede sizin için önemi düşük işler nedeniyle hem zaman kaybetmeyeceksiniz hem de bu nedenle gereksiz endişelerden uzak duracaksınız. Arkadaşlar, bu yayında vermiş olduğum bilgiler sayesinde anksiyete bozukluğunu kendi kendinize yenebileceğinizi iddia etmiyorum. Bir uzman tarafından anksiyete bozukluğu ile ilgili teşhis konmuş bir kişi için bu yayındaki bilgiler rahatlatıcı olmaktan öteye geçmeyecektir. Asıl olan ilgili uzmanın önerileri ve yönlendirmeleridir. Bu yayının da sonuna geldik arkadaşlar. Anksiyete sorunu yaşadığınızı düşünüyorsanız lütfen bir uzmana başvurun. Arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beğenmek özel, paylaşmak güzeldir. Buradaki önerileri de hafife almayın. Bu öneriler de mutlaka size faydalı olacaktır. 3'ü olmazsa 5'i olacaktır ama mutlaka faydasını göreceksiniz. Bir sonraki yayınımda görüşmek üzere. Herkese selamlar.